Arkadaşlar 3 tane de burada bulduk. Bir tanesi kaçtı. Bir tanesi kaçtı. Neyse. Aras takımı kardeş. Şimdi senin yorum attığı videodaki kedilerin bulunduğu bölgeye yürüyoruz. Ama şu anda herhalde o kediler orada değildir. Bu arada siz kedileri görün diye yüzümü göstermiyorum videoda çok fazla. Anam şurada bir kedi var arkadaşlar. Arkadaşlar çok tatlı bir kedi var orada. Anam.
O içeri girmek istiyor. Kapı. Efendim tatlım. Ama orayı kapısını biz açamayız ki. Evet, biz açamıyoruz. Oraya girmek istiyorsun değil mi sen? Gelirler şimdi seni almak için. Evin kedisi o.
Arkadaşlar bak. Bakın bakın ne kadar tatlı bir kedi.
Salıyorlar sonra geri alıyorlar.
Ne kadar tatlı bir kedi.
Almadılar mı seni içeri? Almadılar mı? Gelirler bir tane.
Arkadaşlar tombil kedi.
Tombiş kedi seni.
Tombil. Dünyanın en tombil kedisi.
Evet. Evet.
Çok tatlı ve çok tombil, tombil.
Çok haklısın. Çok haklısın.
Tombil tombisi.
Evet.
Tombilin tombisinin tombisi. Arkadaşlar bir.
Çok haklısın.
<laughs> Evet, koku.
Çok haklısın tatlım.
Bir şey seviyorum.
Çok haklısın bir tane.
Ana arkadaşlar seviyorum bakın. Arkadaşlar seviyoruz kediyi. Kediyi seviyoruz.
Efendim tatlım.
Şimdi yerim, şimdi yerim, şimdi yerim.
Sana da mama versem mi ki?
Seviyorum. Anam korktum.
Mama verelim mi sana? Acıktın mı? Bu şuralara bak, bu yolaya bu yolaya. Anne kedi misin sen?
Seni yerim, yerim seni.
Oy oy güzelim benim.
Seni bir yerim var ya, seni öyle bir yerim ki. Seni öyle bir.
Ev kedisi anneciğim, bir şey olmaz ona.
Seni öyle bir.
Bakıyorlar ona.
Aa, sevdim ya. Dur seveceğim.
Evet, sever seni.
Seveceğim. Seveceğim.
Alışkın çünkü o evden.
Seveceğim.
Anne kedi olduğu için bir de.
Seni yerim ben.
Oy güzel kızım, güzel kızım.
Çok tatlıyım.
Güzel kızım.
Bakın arkadaşlar. Ne kadar tatlı. Yerim, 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 yerim. Yerim şimdi, şimdi. Şimdi var ya şimdi, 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 şimdi yerim yerim. Şimdi var ya öyle bir yerim ki. Çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok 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 çok.
Bak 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 bak.
Efendim kızım.
Bak. Aa, bacağının arasından geçti. Bir de şunun topiğine bakın arkadaşlar, yerim ben bunu.
Efendim kızım, efendim. Efendim kızım, efendim kızım, efendim.
Aras takama kardeşim. Gerçekten bugün mutlu olacağım.
Efendim. Efendim kızım.
Yerim ben bunu. Ben bunu yerim. İki kart yerim bir de.
Efendim güzel. Efendim güzel.
Şapkamın içine sokayım mı sizi? Aha. Dur dur, sizi şapkamın içine sokacağım. Ha, <laughs> şapkam. Dur, şapkamın içine gireceğiz. Birazdan. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şapkamın içindesiniz. Ve şapkamın içinde bir tane minnoş kedi var.
Evet.
Neyse, henüz oraya gelmedik.
Efendim.
Aras takımı. Adı kardeşimizin yorum attığı yere, videodaki yorum attı.
Canım.
Videodaki kedişler çok çok dediği yere gelmedik. Bu arada bunu çekiminden hem sonra göreceksiniz.
Ay bak Barış ne yapıyor?
Bakın arkadaşlar.
Gelir şimdi birazdan. Alırlar seni içeri. Merak etme tatlım.
Hadi Aras kardeşimizi kırmayalım. Hadi. Hadi gel.
Görüşürüz. Hadi eve gidelim biz de, çok sıcak oldu.
Bay bay. Evet. Bay bay.